Hamitler Mahallemiz 1970 yılından beri büyük bir göç almaktadır. Şehre yakınlığıyla, sanayinin oluşumuyla bugün Bağlarbaşı, Hamitler, Yeni Bağlar, Akpınar bölgeleri bunlar hep Emekköy'e kadar Hamitlerin hudutları olan bölge. Ama bu son 20 yılda yapılan AK Parti döneminde veya Mustafa Başkanımız zamanında yapılan hizmetlerin hiçbir zaman için değerini ölçemeyiz. Yani hiçbir şeyle ölçemeyiz. Çok büyük bir hizmet, yani imar çıkan bölgelerde zaman zaman yapılan parklar olsun, sağlık ocakları olsun, okullar olsun, camiler olsun, başkanımızın her yerde her taşın altına elini koyduğunu hissediyoruz ve bundan dolayı başkanımıza çok çok teşekkür ediyoruz. Şu anda bu yapmış olduğumuz sağlık ocağı ve yanındaki macera parkı dediğimiz alan da çok büyük bir alan üzerinde.
Evet, Hamitler bölgesi Osmangazi'mizin gelişim bölgesi, gelişen bölgesi. Ciddi bir nüfus hareketi oluşuyor, ciddi bir yapılaşma var. Ve burası bizlerin her zaman söylemiş olduğu gibi imarlı bir şekilde kaçak yapılaşmanın olmadığı, planlı yapılaşmanın geliştiği bir bölge. Bizler de tabii bu çerçevede burada çalışmalarımızı sürdürüyoruz, yatırımlarımızı gerçekleştiriyoruz. Buradaki yapmış olduğumuz hizmetlerle burası hakikaten Bursa'nın Osmangazi'nin cazip merkezi haline geldi. Şu anda Sağlık Ocağı binasının önündeyiz. Hemen arkasında 50 metrekarelik bir alanda Macera Bursa'yı hizmete açıyoruz. Ve burada da Dumlupınar Caddesi üzerinde 2000 metrekare arsa üzerine 500 metrekare bir bina ile hem 112 acil hizmetler noktası hem de sağlık ocağı ile bu bölgeye hizmet getirecek. Tabii bu yoğun nüfusa burası önemli bir ihtiyaçtı. Önemli bir ihtiyaca cevap veriyoruz. Bunu inşaatı bitirdik. İnşallah bundan sonraki süreçte Sağlık Müdürlüğü buraya doktorlar atayarak çalışmaya başlayacak. Bölgemize, Bursa'mıza hayırlı olsun diyorum.
Geçelim Bostancı 10 bin var. Yok, 12'de teslim almıştık bina. Bedava ev sahibi.
O kadar da olmadı. Yani
Var. Ya lazım üstün ki bunlar. Vay be param ya. Ben sana para.
50 bin lira arsa
60 bin lira.